Halk sağlığı ve çevre sağlığı düşünülerek il genelindeki iki yüz on beş noktada bulunan sağlık kurum ve kuruluşlarından elde edilen atıklar, Çorum Belediyesi'ne ait lisanslı tıbbi atık sterilizasyon tesisinde bertaraf edilerek insan ve çevreye zararsız hale getiriliyor. Tıbbi atıkların yüksek oranda risk taşıdığını ifade eden Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, tıbbi atıklar hassasiyetle bertaraf edilmesi gereken önemli bir atık grubu. Özellikle içerisinde bulunduğumuz pandemi sürecinde önemi daha da artmış durumda. Halk sağlığını ve çevreyi korumak için pandemi hastanesi ve karantina yurtları başta olmak üzere il genelinde toplam iki yüz on beş sağlık kurum ve kuruluşunun tıbbi atıklarını topluyoruz. Aralarında virüs testi, hastaların tedavisinde kullanılan tıbbi malzemelerinde bulunduğu atıklar özel tedbirlerle toplanıyor. Tesiste çeşitli aşamalardan geçirilen atıklar düzenli depolama sahasında bertaraf ediliyor dedi. Tıbbi atıkların bertarafı esnasında çalışan personelin enfeksiyon kapmaması için iş sağlığı ve güvenliği kurallarının titizlikle uygulandığını belirten Başkan Aşgın, personelimizin hijyen konularına büyük önem veriyoruz dedi. Ayrıca tıbbi atık sterilizasyon tesisinin çalışma alanları her gün yıkanıyor ve dezenfekte ediliyor.